Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz. Efendim kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeniden sizlerle birlikteyiz. Yeni bir çekim, yeni bir arazi, yeni bir tanıtım. Hava çok soğuk. Arkamızdaki dağlarda karları, evet birazcık Emre Bey yakın çekimi alırsa sizlere karşı dağlarda evet üstlerini kaplamış bayağı bir kar olduğunu görebilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Efendim hemen eteklerinde 23.000 metrekareden oluşan bir adet tarlamız var. Ve bu tarlamızın evet bu rüzgar eşliğinde çekimine başlamış bulunmaktayız. Efendim sol taraftan hemen sınırları burada. Böyle poşetler, mavi poşetler bağlanmış elektrikleri tellere. Hemen sınırları aşağılara kadar iniyor. Bu görmüş olduğumuz, aşağıda görmüş olduğumuz ağaçlar onun sınırlarını belirliyor efendim. Aşağısı da ta aşağısından akan bir dere var. Dereye sınır. Ve tarlamız böyle bu şekilde buradan ilerliye doğru ilerliyor. Arada bu görmüş olduğumuz ağaçlar da bu tarlanın sınırları içerisinde. Efendim sürülmüş olan alanı görüyorsunuz. Emre Bey böyle hafif yakından çekersek karşılarda yeşil bir alan var. Yeşil alanın karşı tarafta yeşil alan var görünüyor. Onun hemen bu tarafı evet bu tarlanın sınırı. Yani yeşil alan bir başka tarla. Efendim bu görmüş olduğumuz ağaçlar da içinde ve sınırlarımız bu şekilde buradan yukarıya tepeye kadar gidiyor. Ve buradan şu mavi poşetler görünüyor yine burada bir ağacın hemen sınırından. Evet oradan orman yolu var. Tarlalar içinden geçen, evet ana kadastral yoluna geçen yol bağlantısı var. Şuradan hemen Emre ileride bir ev var. Onu yakından buradan gel yukarıdan çekelim. Onu gösterelim. Efendim karşıda görmüş olduğunuz evin hemen 10 metre ilerisinde akan bir tane çeşme var. Ve çeşmenin o önündeki görmüş olduğunuz alan evet köye giden kadastro yolu. Yaklaşık 800-900 metre ileride de köy var. Köye hemen çok yakın bir yerde mevkide bu tarlamız ve toplam 23.000 metrekareden oluşuyor. Efendim Destan Emlak aracılığıyla ekranları taşıyacağız Allah kısmet nasip ederse. Bunun taliplisini arayacağız. Evet ekrandan taşıdığımız bu 23.000 dönüm yani 23 dönüm hakkında detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranda geçen telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Efendim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Güzel insanlar güzel yorumlar yapar diyoruz. Güzel yorumlarınız için, saygılı ve seviyeli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Allah'a